N P Automotive System tanıtım ekranına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere arama modülünü tanıtacağım. Arama modülü, aramak istediğiniz ürünleri pek çok farklı şekilde arama olanağı sağlar. Öncelikle arama modülünde bu sekmeler sayesinde üretici, ürün kodu, ürün tanımı, ürün markası, ürün modeli ve ürün grubuna göre pek çok arama yapabilirsiniz. Yeni ürünler butonuna bastığınız zaman stoklarımıza yeni eklenmiş olan ürünleri görürsünüz. Araçtan arama butonu ise aramak istediğiniz aracın markasına, modeline, model yılına, motor hacmine göre arama yapmanızı sağlar. Aramak istediğiniz ürünü aynı zamanda yukarıdaki hızlı ara butonuyla da arayabilirsiniz. Bu ekranda yazdığınız herhangi bir ürün kodu, ürün tanımı veya üretici adı otomatik olarak bütün arama modüllerince değerlendirilerek size ona göre sonuç verir. Örnek olarak bir ürün yazdığımız zaman arama modülü bütün ürünleri değerlendirir ve size bu ürünle ilişkilendirilen bütün ürünleri çıkartır. Arama yaptıktan sonra sonuçları temizlemek için bu butonu kullanabilirsiniz. Alt ekranda arama yaptığınız zaman buradaki arama butonunu kullanmanız sizin için daha kolay olur. Arama yaptıktan sonra dökülen sonuçlar arasında filtrelendirme yapmak isterseniz kampanya butonunu tıklayabilirsiniz. Kampanyalı ürünleri sadece dökmek için bu seçeneği kullanabilirsiniz. Ya da sadece elimizde mevcut olan ve kısa sürede getirilebilecek ürünleri dökmek için de mevcut seçeneğini seçebilirsiniz. Ürünleri arama yaptıktan sonra çıkan kayıt sayısını sağ alttaki yazıda görebilirsiniz. Ürün aradıktan sonra ürünleri farklı kriterlere göre listelemek için istediğiniz kriterin kolonunu tutup üst bölüme sürüklediğiniz zaman o kolondaki kriterlere göre ürünleri listelemenizi sağlar.
Ürünleri listeledikten sonra bu kriterlere göre sonuçları görebilirsiniz. Birden fazla kritere göre listelemek için ise kriteri kolonu sürükledikten sonra tekrar ürünle ilgili başka bir kolonu sürükleyebilirsiniz. Bu kolonu sürükledikten sonra da iki farklı kolona göre sonuçları dökmeniz mümkün olabilir. Bu kolonları da yan taraflarındaki çarpı butonuna basarak silebilirsiniz. Kolonlar esnektir. İstediğiniz şekilde onları genişletip değiştirebilirsiniz. Arama ekranında çıkan ürünlerle ilgili eşdeğer ürünlerini, ürünün O E M numaralarını, rakip kodlarını, araçlarını ve eğer ürün ilgili ürünü varsa bu ürünle ilgili bütün seçenekleri yukarıdaki sekmelerden ulaşabilirsiniz. Örnek olarak bu ürünün markasının farklı markalara eşdeğer olanlarını eşdeğer ürünler sekmesinden bulabilirsiniz. Yine aynı ürünün orijinal numaralarını O E M numaraları listesinde bulabilirsiniz. Bu listede bazı ürünlerin fiyatlarına dair de bilgiler alabilirsiniz. Rakip kodları sekmesine tıkladığımız zamansa bu ürünün aradığınız markanın dışındaki öbür markalarda kullanıldığı numaralarını, ürün kodlarını bulabilirsiniz. Ürünün kullanıldığı araçları ise araçlar sekmesinden ulaşıyoruz. Kullanıldığı araçların motor hacmi, kullanıldığı yılları, beygiri ve öbür bilgilerine buradan ulaşabilirsiniz. Ürünlerle ilgili sarı renkli olanlar kampanyalı ürünler ve İstanbul, Adapazarı ve benzeri şubelerle ilgili olan bilgileri de buradaki kırmızı yeşil renklerden anlayabilirsiniz. Herhangi bir ürünü sipariş sepetinize atmak isterseniz ürüne sağ tıkladığımız zaman sepete ekle butonuyla ürünle ilgili görseli, sipariş yollamak istediğiniz adeti ve ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Sipariş adetini girdikten sonra sepete eklediğiniz ürünler daha sonradan sipariş sepetine düşer.
Ürünün görseline tekrar ürüne sağ tıklayarak ulaşabilirsiniz. Birden fazla resmi olan ürünlerin yukarıda ikinci bir sekmede görebilirsiniz. Ürün hakkında bizimle ilgili paylaşmak istediğiniz bilgi varsa veya üründeki herhangi bir hatayı gördüğünüz zaman bunu bizimle paylaşabilirsiniz. Eşdeğer modülünde öbür markaların fiyatlarını görebilirsiniz. Ve tekrar öbür modüllerde de aynı şekilde bu fonksiyonları kullanabilirsiniz. Ürün grubuyla arama yapmak için ilk olarak ürün grubundan bir sistem seçiyoruz. Daha sonradan alt kategoriler oluşuyor. Alt kategoriler arasından yeni bir grup seçiyoruz. Buradan ise size farklı bir grup seçenekleri sunuyor. Bunlardan da seçtikten sonra tekrar arama yapabiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.